4 tane farklı şekil, 4 tane boşluğa permütasyon 4'ün dörtlüsü farklı şekilde yerleşebilir. O da 4 faktöriyeldir. Bunu açık olarak yazalım. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Her bir şekil yatay veya dikey olarak bulunabilir. Yani iki farklı durumda bulunabilir. 4 tane olduğu için 2 üssü 4 her bir durum için farklı pozisyonda bulunabilirler. Bunu x çarpı 2 üssü 7 haline getirmek istediğimizde içinde 2 barındıran çarpanları buraya toplayalım. 2'nin karesi çarpı 2 üssü 1, 2 üssü 3 yapar. Burada üsleri toplarsak 3 çarpı 1'den 3, 2 üssü 7'ye dönüşür. Yani x eşittir 3'tür. Doğru cevap A seçeneğidir. İlk baştan yol ayrımına geldiğinde B'ye ulaşmak için iki seçenek var. Ya düz gidecek ya soldan gidecek. Yan yola saparsa 1 bölü 4 ihtimal var. Gitti. B'ye gitmesi için tekrar yan yola sapması lazım. Buradan da 1 bölü 4 ihtimal var. Dolayısıyla 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4'tür. Veya alternatif olarak düz giderse 3 bölü 4 ihtimal geldi. Tekrar burada yol ayrımı olduğu için tekrar 3 bölü 4 ihtimalle düz gitmesi gerekiyor. Ondan sonra da düz gitmeyip yan yola sapması için de 1 bölü 4 ihtimal var. Bu üçünü çarpıyoruz. Bunları topladığımız zaman 1 bölü 16 artı 9 bölü 64. 4 ile payda eşitliyoruz. 4 artı 9 13 bölü 64 oldu. Doğru cevap B seçeneğidir. 3 tane sayı ikilisi var. Bir tarafta 1 varsa karşısında 6 olur. 2 varsa 5, 3 varsa 4 olur. Buradan başlayalım. Mesela kırmızıdan başlayalım. Üst tarafa yazabileceğimiz değerler 1, 2 veya 3 olduğu zaman 3 çeşit var. Otomatikman karşısında 6, 5 veya 4 olacaktır. Üst tarafta bunlar, alt tarafta bu sayılar olabileceği gibi bunun tersi de olabilir. Yani 3 tane farklı durum, alt üst durumundan dolayı 2 tane farklı seçenek, toplam 6 farklı pozisyonda bulunabilir. Bir tanesini kullanalım. Mesela buradaki 1'i kullandık ve 6'yı kullandık. Geriye 4 tane 100 kaldı. Bu sefer de maviye geçiş yapalım. Mavinin oraya 2 veya 3 yazarız. Bu şekilde karşı tarafta da 5 veya 4 olur. İki farklı seçeneğimiz vardır. Bunlar yer değiştirebileceğinden dolayı bunu da 2 ile çarptığımızdan dolayı 4 olur. Önceki seçime bağlı olarak olduğu için bu çarpılacaktır. Diyelim ki 2'yi yazdık. Öbür tarafta otomatikman 5 belirir. En son kalan 2 tane yüzün birinde 3, diğerinde 4 olur. 3'e 4 veya 4'e 3. Yani buradaki seçeneğimizi de 2 ile çarpınca buradan da iki farklı durum vardır. Bunlar birbirleriyle bağlantılı olduğu için çarptığımızda 48 farklı yönlendirme ya da yazılış yapılmış olur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir.
4 ile 6'nın en küçük ortak katı 12'dir. Eğer biz bunları karıştırmak istersek A ile B'den 12'nin katları olacak şekilde seçtiğimizde herhangi bir problem olmayacaktır. Burada 3 tane durum var. X ve Y kefelerine A'ların tamamını, B'lerin tamamını yerleştirebiliriz. Çünkü burada 6 kere 4'ten 24, 4 kere 6'dan 24 dengelenebilir. X'e A'ları, Y'ye B'leri koyabiliriz ya da tersini koyabiliriz. Bu her ikisi de birer durum olduğu için toplam burada 2 durum olur. Diğerlerine bakacak olursak karma verdiğimizde bir kısmı A'dan bir kısmı B'den olacak her ikisinde de. Mesela X kefesini düşünelim. Burada A'dan koymak istersek bunları bu şekilde parçalara bölmemiz gerekiyor. Eğer 3 tane 3 tane parçalara bölmesek tam olarak dengelenmeyecek. Burada da ikili parçalar olması gerekiyor. Yani benim 6 tane parçadan 3 tanesini seçmem gerekiyor ki olsun. A'dakilerden 6'da 3 kaç farklı şekilde seçebiliriz diyoruz. B'den de yine 4 parçadan herhangi 2 tane seçsem yeterli olur. Buna bağlı olarak B'den kaç tane seçeriz? Bu seçimi yaptıktan sonra Y'yi düşünmeye gerek yok. Çünkü kalanlar otomatikman diğer tarafa gideceklerdir. 6'nın üçlüsü çarpı 4'ün ikilisi de buradan 120 tane yapacağı için 120 artı 2'den 122 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Anahtar tuşuna basılı olduğunda 3 haneli tek rakamlardan oluşan şifre var. 5 çeşit tek rakam olduğuna göre 5 çarpı 5 çarpı 5 toplam 125 farklı şifre oluşabilir. Eğer buradaki kare tuşuna, diyez tuşuna basılırsa iki haneli çift rakam deniyor. Yine 5 çeşit çift rakam var. 5 çarpı 5'ten 25 tane farklı şifre bulunabilir. Rastgele bastığı için bunlardan herhangi bir tanesinin gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Öyleyse 1 bölü 2 çarpı diyoruz. Bunun gelme ihtimali 1 bölü 125, diğerinin gelme ihtimali 1 bölü 25'tir. Bu ihtimalleri toplayıp tuşlara basma ihtimaliyle çarpmamız gerekiyor. Payda eşitlersek bunu 5 ile genişletiriz. 5 artı 1'den 6 olur. 1 bölü 2 çarpı 6 bölü 125 sadeleştiririz. İhtimal 3 bölü 125'tir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Saymanın çarpma kuralına göre burada 12 yol ile toplamda gidilebildiğine göre A'dan B'ye, B'den C'ye olan parçalar 12'nin çarpanları olmak zorunda. B'den C'ye giderken sonuçta 2 olduğuna göre burada baştan ya 6 tane gelmeli, sonra buradan birleşerek 2 tane gitmeli, ya 3'e 4 şeklinde ya 4'e 3 şeklinde gitmesi gerekiyor. Şıkları buna göre inceleyelim. Mesela A şıkkından başlayalım. Burada 3 tane gelen B'ye 3 şekilde gittikten sonra buradan da 2 şekilde ayrılarak gidiyorsa 3 çarpı 2 6 farklı şekilde gidebilmesi gerekir. Halbuki 12 diyor, o zaman A olamaz. B'ye bakalım.
Burada 3 tane farklı yol, bir tanesi 2'ye ayrıldığı için sonuçta 4 farklı yoldan B'ye gelmiş. Burada 2'yi görüyoruz ama bunlardan bir tanesi iki parçayken birleştiği için, yani 3'ten 2 olduğu için aldatıcı görüntü karşımıza çıkabilir. Yani A'dan B'ye 4 farklı yoldan gelmiş oluyor. B'den C'ye giderken 3 tane farklı yoldan gitmiş olduğuna göre burada birleşse bile başlangıçta 3 tane farklı yoldan çıkmış. B'deki gibi olmaktadır. 4 çarpı 3 12 yapar. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Sonuçta doğru yanıtladığı için iki tane farklı senaryo olabilir. Ya birincisinde doğru yanıtlamıştır. O zaman doğru cevabı bilme ihtimali 1 bölü 4'tür. 4 şıktan bir tanesi olduğu için. Veya ilkinde yanlış cevaplamıştır. İkincisinde doğruyu bulmuştur. Diyelim cevap C olsun burada. Birincide de A'yı işaretlemiş olsun. Yani yanlış. Bunun olma ihtimali 3 bölü 4'tür. İşaretledikten sonra ikinciye geçtiğimizde 3 tane seçenekten doğru cevabı bulma ihtimali 1 bölü 3 olacaktır. Bu şekilde çarptığımızda da sadeleşir. Yine 1 bölü 4 olur. Bu iki ihtimalin toplamıdır. Çünkü alternatif olarak birbirine alternatif olarak bunlar gerçekleşebilir. Toplam 1 bölü 2 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Şimdi 3000'i 3 ile gösterelim burada. 2 defa 3000 lira kazansa 3 artı 3 6 olur. Bir 3 bir 4 olsa 7000 olur. 4 artı 4 8 oldu. Bunların hepsi bizim isteğimizin dışındadır. En az 9000 lira kazanması gerekiyor. Öyleyse birincide 4, ikincide 5 veya birincide 5, ikincide 4 olacak şekilde 9 veya her ikisine de 5000 lira kazanarak 10.000 lira kazanmış olması lazım. 5000 liralık 2 tane, 4000 liralık 3 tane var. Burada yazacak olursak toplamda 10 tane parça var burada. 4 ve daha sonra 5 gelme ihtimali 3 bölü 10 çarpı 2 bölü 10'dur. Sıraları farklı olsa 2 bölü 10 çarpı 3 bölü 10'dur. Bunlar bittikten sonra 3. elde de iflas gelmesi 1 bölü 10 ihtimaldir. Çarptığımızda 3 bölü 250 gelir. Her ikisinin de 5000 gelme ihtimali 2 bölü 10, 2 bölü 10. Üçüncüde iflas gelme 1 bölü 10 çarptığımızda sadeleştirerek 1 bölü 250 buluyoruz. Bu ikisinin toplamını alırız. Çünkü bunlar birbirine alternatif olma durumlarıdır. 4 bölü 250 sadeleştirirsek 125'te 2 olacaktır. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.